Yine ben. Babamla şu an balkondayız. Ne yapıyorsunuz?
Biz şu an resim yapıyoruz.
Hem de kardeşimle.
Evet.
Kardeşim de burada. Babam güzel bir şey çizdi. Ama burun ne biçim yaptı?
Vallahi güzeldi.
Evet.
Kafası da güzel.
Aslında hurra! Malo hurra! <laughs>
Ersen?
İstersen bir Adventure oynayayım. Öyle de bilmem ne ne oluyor. <laughs> Bilmem ne ne bulduk golü. Golem olmuşuz. Sonra çıkıyorum. O zaman Neskotika. Bam bam bam. Düşünceyi aldım. Of.
Niye böyle iğrenç oldu ya?
Alamadım. Galiba alamadım. Haydi. Ayı köyüne gidelim yine. Koca evden.
Oldu mu?
Haydi buraya.
Niye?
Evet.
Dolunay gibi büyük yaptın.
Allah.
Annem kalktı mı?
Allahu Ekber. Allah.
Kahve mi nerede lan?
<laughs>
Allah mı? Beğendin mi Ersen?
Allah evimiz, milletimizi yok edecek.
Beğendin mi Ersen?
Evet, oraya. Evet, hadi.
Oraya mı bakacaksın?
Evet.
Alem üsttekini sen mi yaptın, üstteki canavarı?
Yeni bir görünüm, yeni bir his ve yepyeni bir yatırım deneyimine hazır olun.
Aslında onu ben yapmadım. Şu gözü
Eksem'e katılın,
Benim eski ne
yüzü
10.500 dolara kadar bonus alın.
oğlum?
Ve hızlı emir gerçekleştirmeyle emir reddi veya yeniden fiyatlama olmadan sabit maksimum
ben yaptım ama ben yapmadım ama şunu üçgeni ben yaptım.
Şu benimki nasıl
kaldıraç,
Squid
çirkin olmuş?
Eksem AI kişisel desteği
Game maskesi yaptım.
Çirkin olmuş mu?
ve başarınız için gereken her şeyle işlem yapın.
Ne biçim şey olmaz.
Eksem'i indirin.
Benim reklamım da o yüzden. Affedersiniz. Oo, şu reklamları sevmiyorum. Hadi kaplumbağa köyüne gidelim bakalım.
<laughs>
Benim burada bir gizli futbol saham var. İsterseniz gidebilirsiniz. Bakın. Buradan da istediğimiz takımı seçebiliyoruz.
<laughs>
Mavi, kırmızıya bastım mı kırmızı alıyoruz. Ve maviye bastım mı mavi alıyoruz. Ve burada da futbol sahası var. Şurada da futbol sahası var.
Çok seviniyorsun.
Ben mavi rengi seviyorum da. Bu ayı.
Bakalım, gözünü kapat ve kokla.
O sıcak çikolata.
Vay.
Ama bekle soğusun biraz.
Sıcak çikolata yapmış anne.
Gerçekten sıcak ama.
Annem bana da. Video açıyorum baba.
Şeyler nerede bizim
İşte ay.
Belki nerede? Canavar diyorum biraz.
Ben kendime kas yaptım. Kafalığıma da bir kaya yaptım.
Soruyorum.
Yani ninja. Nar.
Al oğlum otur.
Allah. Baba.
<laughs>
<laughs> Az kalsın beni düşürtüyordu.
Aslan bak motorculara.
Allah. Oldu. Dur bir dakika. Durun bir dakika. Alta bakıyorum. Heh, oldu. İşte şimdi Allah. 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 Backrooms'a gidelim. Backrooms'a gidelim. Backrooms'a gidelim. Yere uçuyorum olmuyor. Yere uçuyorum olmuyor. Backrooms'a hiç gidemiyorum arkadaşlar. Noro çölüne. <laughs> Ayı çölüne, ayı.
Hacer.
Gidebiliyor. Ayı çölüne gidebiliyorum. Ayı vadisine gidebiliyorum, yani buzul vadisine. Yani adını bilmiyorum, unuttum. Ay, öyle değilmiş. Bakın gizem göstereyim size. Bakın bu süper ruletten, bakın burada kırılabilecek bir yer var. Bakın benim arkamdakinin aynısı.
Bakın bunda da göbek atarla kırılabiliyor. Balıklama atlıyor. Kırmızı balık dinle. Sakın yemeyeme. Bakın burada da gizli bir yere ulaşıyorsunuz. Evet. Ve bunlar da Morayı kardeşimizin şeyleri, notları.
Aydın buraya nesin?
Buna tabii ki üzüldük. Hadi Kar Vadisi'ne gidelim. Aa, adı Kar Vadisi'ydi. Hadi Kar Vadisi'ne gidelim. Noro Çölü. Sıcak çikolata içiyorum. Bugün sonbahar. Sonbaharda çekiyorum bunu. İlk dişim düştü.
Neymiş?
Baba onları anlatıyorum. İlk dişim düştü.
Anlat oğlum.
Benim ilk dişim düştü.
<laughs>
Biliyor muydunuz? Ben biliyordum. Ya. Bunun badalım ne o dal.
Hemen bakalım. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu? Güzel olmuş mu?
Al bakalım. Bu aslında şu. Bunu buradan aldım.
Güzel olmuş mu? <laughs>
Allah iki. <laughs> Allah delirmiş bunlar. Dalırmış, dalırmış.
Aydın.
Dalırmış. Vatay. Çumurakai. Hurra. Matay.
Kırmızı Arda'm gelsin. Ay. Ay.
Kocaman ayak, kocaman ayak. <laughs> Kocaman ayak, kocaman ayak, kocaman, kocaman, kocaman. Yo yo. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Allah! Ne pislik. Sen beni böyle mi sandın? La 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 la. La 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 la. Burada kimse var mı? <laughs> Hiç kimse beni yenemez. Hiç kimse ama hiç kimse.
Aren, telefon kapasiteni doldurma ama.
Ne telefon kadar? Üçüncü kez bu.
Ne üçüncüsü?
Aa, ikinci kez yapma.
Tamam, istediğini yap ama.
Hayır, hayır. Üçüncü kez arama.
Ha, tamam. Bir kapasitesine bakalım ne kadar var, ona göre yaparsın. Hayır, senin telefonunun hafızası ne kadar var? Anladın mı? Gel bir bakalım hele.
He. Telefonumun hafızası ne kadar bitecek mi?
Bakalım. Dur bakalım. Şimdi bu müziği durdurayım mı? Yok, durdurmayayım. 10 dakika video kaydına devam ediyorsun. Bir bakayım şuraya. Bak şimdi.
300 dakika.
Bak şöyle bakacaksın. Bak şuradan bakacaksın. Şuraya basacaksın. Bak burada
Arkadaş.
Aren çekil.
128 GB'ın varmış.
Aren.
83'ünü kullanmışsın. Tamam, daha çok varmış ya.
Tamam. Anne, bu ne ya?
Dur ona yap.
Aren al, daha çok varmış, al.
Bu nedir anne?
Aren.
Boya koydum içine oynasın diye.
Aren, videon devam ediyor, al. Aren.
Ya.
Telefonu alalım.
What I?
Sen şu tarafa geç. Aren, Aren o yapacak aşkım.
Ya nasıl oluyor ya? Ona baktım. Ya anne ya.
Ne? Sana da mı yapalım?
Pepe.
Sana da yap.
Ben oynuyorum. Yapamazsın.
Aldın mı?
Burada kim var? Vay ya. Öldün mü pislik? Öldün mü?
Al.
Kimse yumruğuna başa çıkamaz.
Tamam, tadına bak.
Kimse ama hiç kimse.
Güzel miydi? Gözlerin kaldı bakıyorum.
Vay ya. Ra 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 ra.
Traktör geldi. Bak traktör geldi.
Allah. Nasıl? Yok artık. Ay ya ya. Allah. Ay ya ya. Ay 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 ya.
Traktör.
Vur.
Traktör geldi.
Bak. Kutta.
Aferin şeyini kırdı.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Çıkırı.
Bak Azra. Azra, Azra.
Söylüyor.
Hadi buyur yap. Kocaman oldu.
Sen yok mu sanki? Aren konuşmuyorsan videoyu kapat oğlum.
Arkadaşlar <laughs> affedersiniz, sizle konuşmadım da. Evet. Sen ne yapmak istiyorsunuz demeyin. Çünkü bu bir video. Bir YouTube'a göndereceğiz bunu.
Sen nereye sandalye getirdin?
Anne, YouTube'a göndereceğiz değil mi?
Aa, beyazı burada ya.
Allah, ne oldu? Na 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 na. Anları vatan inamaz tapan.
Diyor ben 2 dakika diye balkona gidip geleceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çocuğum da o yüzden.
Al bakalım. Böyle böyle yap.
Shadow, shadow.
Biraz aşkım böyle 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 böyle. Hani içmemişsin?
Sıcak mı?
Olmuştur artık. Hazır dur da biraz tahtada bir şeyler yaz bize. Öğretmenim. Güzel mi?
Çok iyi, çok iyi.
Sucuklu oldu mu?
Çok iyi. Çikolatayı ısıtıp çikolata, sıcak çikolata mı yaptı?
Hayır. Ona özel sıcak çikolata karışımı.
Anne hadi bana öğret. Bana söyle nasıl yaptın bunu? Geronimo! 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 Nora çölü, Nora çölü.
Araç yok. Böyle kaçın kaçın. Tamam tamam, yeter bu kadar. Bütün stickerları buldum. Size bütün stickerları nasıl buldum anlatayım. Hepsine motorla gittim. İlk önce Allah. Isı yapmayayım, ısı yapmayayım, ısı yap. Allah. İlk önce şu arada duran evi gördüm. Onu zaten videoda izledim. Oyuncu ailede. Oyuncu aile aslında güzel bir şey değil ama ben izledim nereden bulduğunu. İşte hoppala. Hoppala.
Aren benim bu olmadı.
Doy doy. İşte böyle. İşte böyle hoppala yaptım. Doink. Hadi binelim. Hadi binelim. Ya. Evet şimdi. Evet orası. Evet, gaz vakti. Gaz vakti. Bakın. İşte şurada motor şeyi var. Oradan gördüm. Ya. Evet. İşte buradan gördüm arkadaşlar. Denedim.
Aynen.
Oldu.
Şık şık. Ay ne yaptım ben?
Çıkalım. Yeni bir motor kiralayalım.
Ayşen bak.
Çok hızlı oluyor.
Aa, bak bak bak.
Evet. Evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır. İşte.
Sıcak çikolatan güzel mi oğlum?
Güzel.
Arden. Arden. Bak kırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı. Aa, turuncu yapıyorum. Turuncu, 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 turuncu. Sarı, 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 sarı. Uuu, sarı. Vallahi abin oynasın. Abin senden daha çok keyif alacak gibi. Arden sen oyna o zaman al.
Ama değil.
Artık bitir onu Arencim. Artık lütfen bitirir misin?
Ya durun. Görüşürüz arkadaşlar.
Gel.